Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla hepinize merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber daha dün siparişini verdiğim Alpin 120 GB'lik SSD'nin incelemesini yapacağız. Yorumlara bakaraktan aldım. Bazı yorumlarda performansının kötü olduğu, işte okuma veya yazma hızlarının düşük olduğu yazıyordu. Ancak bunun benim için çok bir önemi yok. Çünkü benim bir önceki bilgisayarımda kullanacağım. Onun hard diski bozulmuştu. Biraz da eski olmasından dolayı SSD tercih ettim ama herhangi bir oyun oynanmayacağı için ya da yük bindirecek bir işlemler yapılmayacağı için internette gezinecek, işte ancak kullanılırsa ofis yazılımları kullanılacağı için bundan dolayı çok da kaliteli bir SSD aramıyordum zaten. O yüzden Alpin'i tercih ettim çünkü fiyat olarak en uygun Alpin'di. Onun dışındakiler zaten direkt 350-400 şeklinde gidiyordu. Ben bunu 280 liraya aldım. Fiyatta ufak değişiklikler olabilir siz baktığınızda. Ürün linkini de açıklama kısmına yazarım. Şimdi kutumuzu kargodan geldiğinde dışında bir köpüklü baloncuklu sargı vardı. Onun dışında herhangi bir şey yoktu. Yani zarar görme ihtimali çok fazla. O yüzden ürünü teslim aldığınızda hemen açıp kontrol etme imkanınız varsa, bir hasar vesaire var mı diye kontrol etmenizi tavsiye ederim. Şimdi kutumuzu açalım. Ve içeri şu şekilde. Ve onun dışında başka herhangi bir şey çıkmıyor kutunun içinden arkadaşlar. Bu şekilde bizi SSD'miz karşılıyor. SSD'yi şöyle aldığımızda gayet ince ve tasarımı hoş bir SSD. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yorumlarda bir de dikkatimi çeken şey şu Alpin SSD yazan marka logolarının stickerla sonradan yapıştırılmış gibi olduğu söyleniyordu. Bu muhtemelen doğru çünkü şöyle baktığımda kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama biraz eğri yapıştırılmış. Bu da genellikle elle yapıştırmalarda kaynaklanır. Ama dediğim gibi bu yine de benim için çok bir problem değil. Önemli olan düzgün çalışması ve ortalama 2 yıl idare etmesi benim için yeterli olacak. Burada da garanti belgesi çıkıyor. Onun dışında herhangi bir şey yok. Şimdi bunları kenara koyuyorum. Bende bir hard disk kutusu var. Şu şekilde Dark markasının. Şu an bunun içinde hard disk takılı. Bu hard diski çıkartıp SSD'mizi eğer herhangi bir sorun olmazsa SSD'mizi takıp bir okuma ve yazma hız testi yapacağız bilgisayar üzerinden. Ondan sonra tekrar genel performans değerlendirmelerimizi yapacağız. İsterseniz ben bunu çıkartıp değiştireyim. Hemen ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hard disk şu an, daha doğrusu SSD'yi hard disk kutusuna taktım. Bilgisayarım algıladı. Ancak şöyle bir durum var. Sizde de belki bu şekilde olabilir. O yüzden bu kısmı da çekmek istedim. Şöyle geldiğim zaman gördüğünüz gibi burada SSD gözükmedi. Bunlar benim kendi disklerim. Peki sizde de böyle olursa ne yapacaksınız? Hemen şöyle anlatayım. Computer Management, yani bilgisayar yönetimine giriyorsunuz. Bilgisayar yönetimine girdiğimiz zaman burada Disk Management kısmı var. Yani disk yönetimi kısmı. Buraya geldiğimiz zaman zaten bizi diski yapılandır penceresi açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi disk 2 kısmında 112 GB'lik bir biçimlendirilmemiş diskimiz var. Burada disk 2 şeklinde geliyor. Seçiliyken buradan GPT, Guid Partition Table veya MBR seçmemiz gerekiyor. Peki bunu neye göre seçeceğiz? Bu tamamen size kalmış ama ikisinin arasındaki en büyük fark benim fark ettiğim hem okuma yazma hızları SSD'lerde GPT daha çok önemli ve diski 4'ten fazlaya bölebiliyorsunuz ve bilgisayarınız UEFI ise eğer benim bilgisayarım gibi olduğu gibi GPT yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü neden? GPT UEFI ile daha iyi uyumlu çalıştığı için daha performanslı şekilde çalışıyor. GPT'yi seçtikten sonra OK diyorum, yani tamam diyorum ve diskim şu an aktif hale geliyor. Ardından burada görmüş olduğunuz gibi tekrar MBR'ye çevirebiliyorsunuz isterseniz. 112 GB'lık unallocated, yani biçimlendirilmemiş ya da yapılandırılmamış yazan kısmı sağ tıklayıp New Simple Volume diyoruz. Yani yeni basit birim oluştur diyoruz. Burada direkt açılan pencereye Next diyoruz. Burada tüm alan seçiliyken Next diyoruz. Burada bir harf atamamızı istiyor bizden. Ben burada Z'yi atayacağım. Ardından Next diyoruz. Burada diskimizin formatlanmasını istiyoruz. NTFS olarak formatlanacak. Ayrılan alan ise default olarak kalsın. Disk ismimizi ise 100 şöyle yapalım. Alpin SSD. Hızlı biçimlendir aktifken Next diyoruz ve Finish diyoruz. Ardından diskimiz formatlanıyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi format işlemi gerçekleştiriliyor. Ve formatlama işlemimiz tamamlandıktan sonra görmüş olduğunuz gibi SSD'mizi açtı. Ve herhangi bir sorun gözükmüyor şu anlık.
Şimdi hemen gelelim isterseniz hız testimizi yapmaya. Crystal Disk Mark 8 programını kullanacağım. 64 bit olan yazılımını açıyorum. Ve ardından görmüş olduğunuz gibi hız test programımız geldi. Buradan Z'yi seçiyorum. Ve buradan 4 GB'lık bir dosya yazsın istiyorum. Bir aşamalı olsun. All seçeneğini tıklayıp testlerin başlamasını bekliyoruz. Ve şu an testlerimiz başladı görmüş olduğunuz gibi. İlk okuma hızı değerimiz 438 MB çıktı. Bize ne diyormuş? 500 MB ile 550 MB. Evet, biraz altında çıktı ama şu an bu harici olarak bağlandığı için de bu sonuç çıkmış olabilir. Diğer ki 372 çıktı. Bakalım yazma hızlarımız ne kadar çıkacak. Şu an yine gayet mümkün olduğunca gayet güzel bir sonuçlar elde ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Yani çünkü yorumlarda okudum, bazılarının 100 MB, 150 MB bile zor gördüğünü söylemişler. Buradaki sonuçlara baktığımızda öyle bir durum olmadığını görüyoruz. Yani burada 438 MB ise atıyorum bunu dahil olarak bağladığımızda bu 500'lere yakın, daha yakın bir değer çıkabilir. Şimdi yazma kısmına geldi. Yazma testlerimizi yapacak. Bir de oraya bakalım. 334 MB yazma hızı çıktı. Bakalım diğerleri nasıl olacak? 290 MB ile 334 MB arasında da bir yazma hızı çıkarttı bize. Bu da gayet güzel. Burada bu testimiz devam ederken Crystal Disk'in bir de şey var, info programı var biliyorsunuz. Disk hakkında bilgi veriyor. Orada da isterseniz bir kontrol sağlayalım. Görmüş olduğunuz gibi sonuçlarımız tamamlandı. Şimdi buraya geri döneceğim değerlendirme konusunda. Şimdi info yazılımımızı açalım. Burada diskimiz hakkında detaylı bilgilere bakalım. Şöyle getirelim programı, görmüş olduğunuz gibi geldi. Şimdi burada Z diskimiz olan SSD'mizi seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sağlığı iyi ve %100. Bazıları burada hepsi buradan görsel şeklindeki resimlere gösterdiklerinde sağlığının %85'lerde vesaire olduğunu söylemişlerdi. Ancak %100 olduğunu görüyoruz ve şu an 53 derecede Ve diğer değerleri de gayet normal. 4 saat çalıştığı gözüküyor. 387 MB, yani 390 MB bir ortalama yazma yapılmış. Yani bu da zaten varsayılan olarak oluyor. Çünkü bu hard diskler üretildiği zaman bir teste tabi tutuluyor belli bir süreliğine. Bu yazma değerleri de orada oluşuyor arkadaşlar. Yani kafanızda soru işareti kalmasın. Sağlığının burada görmüş olduğunuz gibi %100 olduğunu görüyoruz ve herhangi bir değerlerde de sıkıntı yok. Şimdi okuma yazma hızına gelirsek arkadaşlar, dediğim gibi burada kutunun üzerinde yazan değerler maksimum alabileceğiniz değerler. Yani SSD'nin size sunabileceği maksimum değerler. Tabii bunun içinde donanımımızın, yani bilgisayarın diğer donanımlarının veya kullandığınız yazılımların güncel olması gerekiyor. Benim bilgisayarım biraz eski olduğu için değerler düşük çıkabiliyor. Burada size en iyi karşılaştırma yapabileceğim arkadaşlar, Samsung SSD var benim şu an bilgisayarımın içinde. Samsung SSD ile karşılaştırabilirim. Şöyle getireyim hemen. Burada önceki değerleri görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Hemen buradan isterseniz benchmark'ı başlatalım. Ve burada Samsung SSD'de test etsin. Görmüş olduğunuz gibi Samsung SSD 860 Evo bulunuyor bende. Buradaki değerlerle isterseniz bir karşılaştıralım bu değerleri ve daha iyi bir mantık oturur kafanızda. Evet arkadaşlar, testlerimiz %98'e geldi. Bizim beklediğimiz sonuçlar elde edildi. Görmüş olduğunuz gibi benim Samsung SSD'm, yani 860 Evo 523 MB okuma hızına, 379 MB de yazma hızına ulaşıyor. Yani aralarda çok dağlar kadar bir fark yok farkındaysanız. Yani 334 ile 379'un arasında çok büyük bir fark yok. 523 ile 438'in biraz arasında fark var. Ama bu da yine normal standart bir kullanıcı için gayet yeterli olacaktır. Hatta bu SSD oyuncular için bir nebze yeterli olabilir arkadaşlar. Detaylı kullandıkça açıklama kısmına veya yoruma sabitlerim deneyimlerimi. Sizler de buna göre değerlendirip kendinizce alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi değerler birbirlerine yakın ya biraz uzak değerlerde ve gayet güzel. En azından eski bir bilgisayarınız vardır. Onun hard disk yerine SSD kullanmak istiyorsunuzdur. En azından çok bütçeli SSD'ler yerine bu tarz bir SSD'yi tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi kullandıkça deneyimlerimi videonun altına yazacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, yeni videolarda görüşürüz.